Selamünaleyküm. Bugün otuz bir Mart Cuma. Mübarek Ramazan ayının içindeyiz. on beş yirmi gündür de kuş uçurmaya başladık. Ee, benim bir çift kuşum vardı burada ve e, maalesef soğuklarda, yoğun kar yağışının yağdığı günlerde e, yavrular öldü ve dişi de rahatsızlandı. Daha sonrasında ilaç takviyeleriyle e, dişiyi e, yumurtlar vaziyete, sağlam vaziyete e, getirdik ve şu an altında bir çift yavrusu var kuşların. Ve aradan geçen zaman diliminde bir çift kuşla uğraşılamayacağını, e, yerin e, müsait olması sebebiyle e, farklı bir takım e, kuşlarla da e, uğraşayım dedim ve e, iki takım e, damızlık olarak kuşum var şu an. E, ve e, ikinci takım damızlığı e, nasıl getirdim onu açıklayayım. E, bundan üç sene önce iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda e, bir takım kuşlar sahiplenmiştim ve e, bu kuşlar bir senenin sonunda maalesef istediğim gibi, umduğum gibi çıkmadı. Ve kuş sahibiyle konuştuğum zaman e, ilettim durumu. Kuşların e, istediğim gibi, umduğum gibi olmadığını söyleyince kendisi de bana dedi ki e, kardeşim dedi, ben sana bir takım daha kuş getireyim dedi. Ben de e, lojmana taşınacağım için bazı sebeplerden dolayı biraz kuşa ara vereceğimi söyledim ve e, kuş beslemeye başlayacağım zaman e, kendisinden kuş talep edeceğimi söyledim ve öyle de oldu. üç sene boyunca kendisinde bir takım kuşlar e, takip ediyordum, görüyordum e, ve e, o kuşlardan talep ettim. üç senenin sonunda iletişime geçtim abiyle ve kendisi de sağ olsun e, bizi kırmadı, o kuşlardan gönderdim. Ve bir takım da e, farklı bir damızlık kuş daha buraya koydum. E, bunun sonucunda e, böyle sözün arkasında duran, e, kuş isteyeceğim dediğim zaman e, talebi yerine getiren, karşılayan abimizden Allah razı olsun diyorum. Sözün eriymiş diyorum ve e, buradan e, her sözünde duran, e, sözünü ikiletmeyen ve e, verdiği sözün arkasında duran herkese selam olsun. Allah razı olsun diyorum. E, bu gibi insanlarla dostluk kurup muhabbet edip ve e, bu işi paylaştığımız zaman daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ve sağ olsun e, kuşlar öldükten sonra, kuş uçumuna başladıktan sonra e, amcamın oğlu Metin abim de bir takım yavru hediye etti. Daha sonrasında e, Erkan abim de e, bir çift yavru vardı. Yavrulardan biri gelecekti. Yavru maalesef ölmüştü ve sonrasında bir takım yavru da kendisi hediye etti. Şu an e, dört takım e, kuşum var burada. Ve buradaki kuşlar da abilerimizin kuşları.
Ve e, on beş yirmi gündür de kuş uçurmaya başladık. Kısmet olursa ilerleyen zamanlarda uçurduğumuz zaman e, iyi saran kuşlardan veya e, e, güzel seferler yapan kuşlardan kafamıza yatan kuşlar çıkarsa onlar da iyi kötü burada videolar vasıtasıyla paylaşırız diye düşünüyorum. Onun haricinde ise e, kuş uçurma konusunda yani şöyle uçurulur böyle uçurulur demeyeceğiz. Sadece e, gerçekten iyi kuşlar ortaya çıkarabilirsek burada emek veriliyor ve e, buraya dünya karması demiştim. E, yaklaşık olarak buraya geldiğimde e, altmış beş yetmiş tane kuş vardı. Ve elene elene şu an on takım, e, on takım yani yirmi tane e, damızlık olarak ayrıldı ve yukarıda da yaklaşık olarak on on beş tane kuş kaldı. E, yaklaşık olarak otuz kırk tane kuş elendi ve e, daha birçok elenecek kuş var. Altına bakıp da sezon sonunda burada on takımdan üç takım ya da dört takım kuş bırakabilir de gerçekten bu kuşlar e, iyi altına çalışıyor diyebilirsek ne ala. Onun haricinde ise e, gerçekten e, üç aydır buraya gelip gidiyorum ve şu an bulun-, bulunduğum durumdan gayet memnunum. Ve vakit geçiriyorum. Va-, İşten çıktığım zaman buraya geliyorum. Birkaç saat burada vakit geçiriyorum. E, gittiği yere kadar burada kuş beslemeye, kuş uçurmaya, e, vaktimizi böyle değerlendirmeye çalışacağız inşallah. E, ve e, kısmet olursa e, yavrular da büyüyor. E, uçuruyoruz da birkaç tane kuş başlattık. Birkaç tane tek aldığımız kuşlar oldu. Kafamıza yatan kuşlar çıkarsa e, kuyruklarını aldık. Ağır çıktı kuşlar. E, topağa girdiler. Daha sonrasında Arap kuş iki gün e, kayboldu ve daha sonrasında geldi. Şu an e, yeni yeni kovalamaya başladık ve e, yarım saat kırk dakika falan uçmaya başladı. Daha bir şey yok ama ilerleyen zamanda eğer e, güzel seferler yapmaya başlarsa, kafamıza yatan kuşlar arasına girebilirse onları da videolarız ve e, kuşumuz e, iyi kuşlar ortaya çıkarıp da e, reklamını yapıp e, pazarlamak gibi bir niyetimiz yok kesinlikle. Öyle bir durumun içerisine bu zamana kadar girmedik ve öyle bir durumda e, düşünmüyoruz. Çünkü biz e, burada kısıtlı imkanlarda bu hobimizi, bu merakımızı gidermeye, vaktimizi bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani bu gözle bakan da zaten hep yanılır. Yani e, ticari boyutu farklı noktalara ulaşmış durumda. Yani e, ticaretiyle uğraşan insanlar var ama e, biz burada e, gönlümüzü eğleyip, vaktimizi geçirip, yani e, kendi boş vaktimizi bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Yoksa e, bu zamana kadar ticaretiyle uğraşmadık mı? iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz senelerinde e, boz paslı, yani e, e, Ankara'nın deyimiyle paslı kuşlar, boz e, E, kuşlar besledim ve e, o kuşlara o zaman parasıyla e, hatırı sayılır miktarda bir para vermiştim iki çift kuşa ve e, ilk defa o kuşlar e, bana e, verdiğim paranın karşılığını vermişti. Görselleri güzel olduğu için, kostüm kuşları olduğu için, ben aynı zamanda e, taklacı olarak beslediğim için, e, takla, taklacı olarak umduğumu bulamadığım için e, kostüm olarak değerlendirdim ve o zaman e, sahiplendirdim ve ilk defa o kuşlar bana e, verdiğim paranın karşılığını e, kat be kat çıkarmıştı. O zaman ben e, bu işle uğraştığım zaman e, verdiğim paranın karşılığını görmüştüm ve ben de sahiplendirmiştim. Nasıl sahiplendirmiştim? Ondan bir örnek vereyim. E, kuşları e, ilk zamanlarda türettim, e, üretmeye başladım ve e, etrafımdaki insanlara birer tane, en yakın arkadaşlarına birer tane dişi birer tane erkek şartıyla e, ben e, vermiştim, hediye etmiştim. Yaklaşık olarak on bir on iki tane kuş böyle hediye etmiştim. Ve daha sonrasında e, uçum için de vermiştim, uçurulsun diye vermiştim. E, kuşlar hatalı çıkmaya başlayınca ben de e, uçurmaya başladım ve ben de sonunda hatalı olarak gördüm kuşları. E, ve e, benim işime yaramayacağını anladığım zaman kuşlardan takım takım sahiplendirmeye başladım. Ve e, baktım ki görsel olarak güzel oldukları için, kostüm kuşları olarak da değerlendirildiği için e, o zamanın parasıyla e, kendi paralarını çıkarmıştı. O zaman ben de sahiplendirmiştim ama e, daha sonrasında farklı e, kuşlara yönelmiştim. E, ve istediğimi bu zamana kadar bulamadım. Ha, bundan sonra da bulabilir miyim? Bilemiyorum ama ben e, kuşun e, güzelini, iyisini çıkaracağım diye bir niyetim de yok zaten. Burada geldim, e, geçici, geçici bir yerdeyiz. Kendi yerimiz ol, olmadığı için kesinlikle istenilen e, şekilde e, kuşa emek verilecek bir durum değil. Çünkü burada benim haricimde iki tane daha abi var. Kuşlar, bu arkamda görünen kuşlar, buradaki kuşlar da onların kuşları. Yani burada e, çok süperstar kuşlar çıkarılacak, yani süperstar kuşlar çıkacak diye bir şey söz konusu değil. Biz sadece burada kendi merakımızı gidermeye çalışıyoruz. Ve ben de hakeza öyle. Dediğim gibi e, işimden sonra buraya geliyorum, vakit ayırıyorum ve e, güzel bir şekilde birkaç saatimi e, güzel değerlendirmeye çalışıyorum. Ve dediğim gibi durumumdan gayet memnunum. Yani burada e, gelip birkaç saatimi e, geçirmek beni mutlu ediyor. Ve e, burada e, süperstar kuşlar saracak diye bir şey kesinlikle aklımın ucundan geçmiyor. Elimdeki kuşlar da zaten böyle hani aslını nesini bildiğim ama e, çok süper e, kuşlar diyemem. Çünkü e, orta dereceli kuşlar, e, çay içirtebilecek kuşlar ve e, kendimce keyif e, alabileceğim kuşlar diye düşünüyorum. Onun haricinde ise e, dediğim gibi e, Video işine başladıktan sonra bana on iki on üç tane abimiz, buna da değinmek istiyorum. on iki on üç tane abimiz e, kuş hediye etmek istedi ve e, ben de sadece iki ya da üç kişiye e, ellerindeki kuşların e, benim daha öncesinde izlediğim, meraklı olduğum kuşlar olduğunu söylemiştim ve e, ilerleyen zamanda kendi yerim olduğu zaman e, kendilerinden talep edebileceğimi, isteyebileceğimi e, ve şunu söyledim. Dedim ki ya sahiplendirdiğiniz fiyatın yarı fiyatına e, hatıra alabileceğimi söyledim. E, ve abilerimiz de sağ olsun e, parayla değil, paranın geçerli olmayacağını hediye edebileceklerini söyledi. Ama ben de kendi yerim olduğum zaman kuşları alabileceğimi söyledim. Ve daha sonrasında bu e, getirdiğim, sonrasında getirdiğim kuşlar ise e, videolarda alakası olmayan, videoların içinde olmayan e, ki zaten başka bir şehirden geldi kuşlar. İnsan ettiysem kusuruma bakılmasın diyorum. Buradan herkese selamlar, saygılar, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Evet, bu kuşlar Metin abimin hediye ettiği kuşları. Ee, erkek olan yavrunun annesi beş senedir Metin abimde ve beş senedir o dişinin altından e, iyi kuşlar sardırmaya çalışıyor. iki senedir iyi kötü bir şeyler ortaya çıkarmaya başladı. Bu kuş da aynı zamanda kendi kuşlarının yavrusu. iki senedir de bu kuşlarla uğraşıyor. Ve e, sağ olsun bu öndeki yavruyu gel götür sen kendin uçur demişti. Gittiğim zaman bu yavruyu da kendine ayırmıştı ve e, al bunu da götür dedi. Ben çalıştığım için uçuramam dedi. Sağ olsun e, bu iki kuşu hediye etti bana. Bunun anne baba ayrı, bunun anne baba ayrı. Bu kuşlar ayrı ayrı anne babalardan çıkma. Ve e, bu kuşları getirdim, uçurmaya başladım. Bu yavru döndürmeye başladı. Bu yavru hala yeni yeni bel kırıyor. Ve e, ilerleyen zamanda kısmet olursa e, bu kuşların e, sarışlarını atacağım. Bu kuşlarda uçma, gezme, takla güzel. E, İnşallah e, bu bunun kardeşleri gibi bu da sarar. Bunlardan iki tane sardı. E, bunlardan da bir tane Arap sardı. Bu kuşun dip dedeleri Arap erkekti ve anneleri, dip neneleri beyaz dişiydi. E, bunları bunların anne de Yani e, ebe ve dedeleri kalmadı. E, nene, anneleri var şimdi ve onun üzerinden devam ettiriyor. E, bu kuşun da iki tane geçen sene kardeşi sardı ve bunu da ben deneyeceğim. Bakalım e, nasıl olacaklar. Bunları şimdilik e, kayıt altına alıyorum ki ilerleyen zamanda e, neyi sardırdığımız, neyi uçurduğumuzu bilelim diye. Evet, burası da bu şekilde kuşları uçurduğumuz yer. Kuşlarımız. Üç tane kuş havaya attım. Onlar tam uçumunu almaya başladılar. Ve kanat kanada verdiği zaman güzel yükseliyorlar. Öncelikle kuşları gruplar halinde çıkarıp hangileri hantalsa onları daha sonrasından ikili üçlü grup yapıyorum. Ve kanat kanada verip yükselen, beraber uçan, yükseğe çıkan, yükseğe atan kuşlar hangileri ise onları ayırıyorum. Bu arabı da teke atacağız. Kuyruğunu aldık. Bayağı bir taklalı. Göbenekli de hakeza öyle. Onlar bayağı bir adetli çıktı. Topağa düştüler. Arap iki gün kayboldu, sonra geldi. Sonra kuyruğunu aldık. Ve şimdi yeni yeni tekrardan kafa kaldırmaya başladı. Ee, kısmet olursa onları da teke alıp, yani birkaç gün daha uçumunu aldırdıktan sonra teke atacağız. Bakacağız. İlerleyen zamanda nasıl olur göreceğiz.